Evet arkadaşlar merhaba. 13 Eylül 2021 Bursa At Yarışları'nda gündüz programında beraberiz. Pazartesi günü itibariyle Bursa'da tam 10 koşulu bir program var arkadaşlar. Yoğun bir program var. Ve güzel de bir ikramiye gözüküyor ufukta. Pazartesi itibariyle tabii ki ne kadar uyum sağlayabileceğiz bilemiyoruz arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Dün Adana'da birinci altılıyı elimizden kaçırdık açıkça söylemek gerekirse. Hemen onunla da ilgili şöyle ufak bir bilgimiz var. Onu geçelim. Dün Adana'da birinci altılıda bankomuz da gelmişti Semih Bey. Fakat Unzen geldi son ayakta, yani 6. koşuda. Tabii otomatikman aslında onunla yazılabilirdi arkadaşlar. Biz inanmamıştık. Eğer yazan arkadaşlar varsa sonuçta tutmuştur. Tekimizin gelmesi önemliydi burada. Mehmet Akyavuz için güzel bir gündü. Evet, şimdi Bursa'da elimizde ne var ona geçelim. Bursa'da bakalım nasıl bizi bugün ne bekliyor. 13.30'da başlayacak birinci koşu, 10 koşuluk bir program var, yoğun bir program var. 11 tane safkan burada start alacak birinci koşu itibariyle. Evet arkadaşlar burada tam 5 tane safkan var. Arkadaşlar bakın biz biraz geniş tuttuk ama bunu tamamıyla seçecek olan sizsiniz. Ona göre de değerlendirirsiniz. 3 numaralı Kafa Kıran burada Onur Yıldız'da. Bu Onur Yıldız'a çok iyi atları bugün yüklemişler. Nasıl baş edecek bilmiyoruz arkadaşlar. O kapasitede değil çünkü. 5 numaralı Kardeş Kaya Mehmet Kaya ile, 6 numaralı Macir Metin Oğuz Eren'le, 8 numaralı Padok Ağası Furkan Karakurt'la ve 9 numaralı Börü diyoruz. Yani kırmızı buradaki ekürler diyoruz arkadaşlar. Burada siyah ekürleri pas geçtik biz. Dileyenler yazabilirler. Biz bir gram inanmıyoruz içinden bir tanesinin geleceğine. 3, 5, 6, 8, 9 diyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 3 ilk atımız. Burada Onur Yıldız'a bugün bayağı bir safkanlar yüklenmiş. Yani bu adamı Halis Karataş veya Gökhan Kocakaya ile karıştırdılar herhalde. Bu alan insanlar. Evet, 3, 5, 6, 8, 9 dedik ve ikinci koşuya geçiyoruz. Birinci altının ikinci ayağı Bursa'da. Evet, şartlı 4 bir koşu. Dişi 4 yukarı Araplar. 2000 çim başlığımız var. Tam 17 tane safkan burada start oluyor. Arkadaşlar ikinci koşuda. Yine 5 tane atımız var burada. 2 numaralı Bukefalos Furkan Karakurtlu. Arkadaşlar bakın bu atın kalitesi belli. Hani nasıl ayağınıza giyersiniz bir ayakkabı, marka bir ayakkabı giyersiniz. Bu da Bukefalos öyle bir safkan. Son düzlük sprintlerini isterse iyi yapabiliyor.
Yani tabii burada 10 günlük bir aradan sonra katılacak. Bilemiyorum. Bizim ilk atımız bir de Emin Melis Kurtel Eminlerin elinde bu. 10 numaralı Nossi aynı şekilde arkadaşlar, bakın bu atın zamanı geldi artık. Yani alternatif banko arayanlar ya da küçük kupon yapmak isteyenler Nossi'yi rahatlıkla düşünebilirler. Bu atın vakti geldi. Hani biz şimdi geniş yazalım dediğimiz bu ama size söyleyeceğiz. Burada bizi dinleyenler kendilerine göre tabii ki kupon yapabilirler. 6 numaralı Selda Hanım her ne kadar kum pistteki performansıyla gözükse de çim pistte de her an ters bir koşu çıkartabilir. Üzerinde Mustafa Çiçek var. 1 numaralı Sanay burada Mürsel Kayış'le. Mürsel Kayış zaten genelde itman yaptıran, atları itman yaptıran bir apranti. Bakalım şansını deneyecekler. İndirim almışlar burada Sanay'a. Ve 4 numaralı Köçek diyoruz Kadir Tokaçoğlu'yla. Yine çok iyi bir koşu bekliyoruz bundan arkadaşlar. Köçek yani oynatır yani bildiğiniz. Köçek gibi oynatır herkesi. 2, 10, 6, 1, 4 şeklinde burayı geçiyoruz. Tabii ki bakın yazmadığımız atlar var burada. 7 numara Yahya Beygülü, 8 numara Memduh Hanım ve Tatlıçağ 9 numara. Yani bunların hepsinin arkadaşlar sürpriz yapma gibi bir ihtimalleri var. Onu söyleyelim. Hatta 12 numaralı Dalbastı dahi bu ayakta birçok kişi yatabilir, onu söyleyeyim. 2, 10, 6, 1, 4 dedik ve bahsettiğimiz atları da geniş kupon yapmak isteyenler yararlanabilirler bunlardan da. Evet, şimdi 3. koşudayız. Şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre çim piste çıkacaklar. Toplam 9 tane safkan var burada. Arkadaşlar burada bir tane bankomuz var. Mustafa Çim bindiği Gold Polat. Burada bizim bankomuz. Her ne kadar 1500 çimde olsa, yani 1500 metre olsa burada diğer safkanların yanında 60 kilo ile kaldı bu. En ağır kilo yani, ama kalite açısından da en yüksek safkan arkadaşlar. Birer ikişer kere basar onlara. O yüzden kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Burada bu Gold Polat bir şekilde kazanacaktır bankomuz. Dördüncü koşu yedili plasenin başlangıç ayağı Maiden, 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. 10 tane safkan start oluyor Bursa'da. 4 tane safkana yer verdik. 1 numaralı Kırat Bey Mustafa Çiçek'le, 2 numaralı Baba Dino Cemal Paso'yla, 6 numaralı Oğlum Ferhat Mehmet Kaya'yla ve 7 numaralı Onkut diyoruz Kadir Tokaçoğlu'yla arkadaşlar. Kadir dedim yalnız. Kadir Tokaçoğlu'yla 1, 2, 6, 7 şeklinde tam 4 tane atla buraya geçeceğiz.
Biz ekürleri yazmadık ama gerçekten ekürler kapalı kutu. Buradaki sürprizi de 3 numaralı Dağın Ateşi yapar arkadaşlar. Çok dikkat edin. Biz burayı 1, 2, 6, 7 olarak geçiyoruz. 5. koşudayız. İkinci altılı Ganyan'ın da burada başlangıç ayağı oluyor. 5. koşu 10 koşulu programda. Handikap 14, 3 ve yukarı İngilizler. 1800 metre kum piste çıkacaklar. Toplam gördüğünüz gibi 14 tane safkan var. Bu 14 tane safkan içerisinde biz kaç tane seçmişiz? Tam 5 tane seçmişiz. 1 numaralı Balkız Onur Öztürk'le arkadaşlar. Çok iyi bir koşu bekliyoruz bu safkandan. Yarışı kazanma ihtimali çok yüksek. İlk atımız bizim 3 numaralı The Collector Muhammed Mirbilgin'le, 4 numaralı Akdağ Fırtınası Tolga Yıldız'la, 6 numaralı Frankenstein ve Ekürisi Anita Black arkadaşlar. Mutlak düzeyde kuponlarda olması lazım. Bunlar bir türlü kendilerini ifade edemediler şu ana kadar. Frankenstein ve Anita Black 6 numara, 13, 6 ve 13 numara mutlaka kuponlarda olmalı. Ve 10 numaralı Moro Chris diyoruz. Burada Gökhan Yıldız'la bu safkanda bir şekilde 2021 yılında yok gibi yani. Böyle 7-7-7, hani slot makinelerdeki gibi 7-7 yapmış. Burayı biz nasıl geçmiş oluyoruz? Böylece 1, 3, 4, 6, 8 şeklinde geçiyoruz. Burada tabii ki Valiant King arkadaşlar. 8 numaralı Valiant King de ekliyoruz. Dikkat diyoruz. 1, 3, 4, 6, 8 geçiyoruz burayı. Evet. 6. koşudayız şimdi. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre çim piste çıkacaklar. 10 ve 16 tane at var burada. Bu 16 atın tam 5'ini yazıyoruz. 13 numaralı İnancalı Nevzat Avcı'yla. 3 numaralı Calibetay Furkan Karakurt'la. 7 numaralı Budaklı Halil Kaplan'la. 6 numaralı Galicia Onur Yıldız'la ve 10 numaralı Şehzade Eren Kadirler'le. 13, 3, 7, 6, 10 şeklinde geçeceğiz burayı. Arkadaşlar bakın, yazmadığımız atlar var burada. 12 numaralı Kuzen ve It May Rain, 11 numaralı It May Rain arkadaşlar. Geniş olanlar 11 ve 12'yi de yazabilirler. 15 numaralı Rindamin geldi. Hasan abi de arkadaşlar burada çok sürpriz arayanlar Hasan abi. Aslında bu grup biraz sert gelir ona. Tabii ki 4 numaralı Özümcan da burada Mehmet Kaya ile Bir şekilde önlere atabilir kendini. Evet, burası dediğim gibi çok geniş, bugün gerçekten geniş kapsamlı bir altılı ganyan görüyoruz ortada. 13, 3, 7, 6, 10 diyoruz. 13, 3, 7, 6, 10 burada ve bahsettiğimiz atlar 12'ler, 11'ler ve 4. 12, 11 ve 4 de burada her an her şeyi yapabilir diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi 7. koşudayız. 7. koşu kısa vade 6, 4 yaşlı Araplar 1700 çim başlığımız var. Toplam 11 tane safkan içerisinde 4 tane safkana yer verdik. Arkadaşlar burada 2 numaralı Keskin Şah'tan çok iyi bir koşu bekliyoruz. 1 numaralı Tunç Siperi Mertcan Çelik, ondan da çok iyi bir koşu bekliyoruz. Yani ve 3 numaralı Köy Ağası Demir Mehmet Kaya'yla ondan da çok iyi bir koşu bekliyoruz. Ve 7 numaralı Usulca diyoruz Tolga Yıldız'a. Şimdi bu 4 atı arkadaşlar 2, 1, 3, 7'yi tartışmasız kuponunuza oturtmanız lazım. Ama geriye kimler kalıyor bakın, burada ilk kez koşacak olan bir Anadolu Efes'i var. Kudretim, Uzaya Bakan ve Yamaç Bey, bunlara da bir bakmak lazım. AGF oranları nasıl çıkacak, nasıl bir durumdalar. Ama normal şartlar altında 2, 1, 3 ve 7 şeklinde. Tabii ki nakış burada belki de ilk at olacaktır, bilemiyorum. Ama biz bunun bugün geleceğini düşünmüyoruz arkadaşlar, bunun nakışın. Yani onu söyleyeyim size. Belki başka bir gün olabilir. Çünkü 1 ve 2 çok bastıracak. Sürprizi de bize göre 3 yapacak, 3 veya 7 yapacak usulca. Yani 1 ve 2 yaparken 3 ve buradaki 7 de sürpriz yapmaya çalışacak. Bizim görüşümüz o. Ama nakış bir şey yapmayacak. Belki ikinci olabilir ya da üçüncü olabilir. Önemli değil. Ama bunlardan bir tanesi 1 ve 2 veya 7 veya arkadaşlar 3 devreye girecek diye düşünüyoruz. 2, 1, 3, 7. Şimdi 8. koşudayız. Saat 17'de bir A3 koşusu bu. 2 yaşlı İngilizler. 1400 metre çim piste çıkacaklar. 7 tane safkan var. Burada 8. koşuda bizi bir banko bekliyor arkadaşlar. Buradaki bankomuz 6 numaralı Shining Glory. Özcan Yıldırım'la ve ekürisi tabii ki Medikane. Yani 6 ve 5 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu 8. koşuda biz bu ekürlere güveniyoruz. Torok temsilcilerine. Mutlak düzeyde bırakmayacaklardır. Bu 160 bin lirayı alacaktır bunlar arkadaşlar. İkisi de diğerlerini böyle ellerinin tersini ittireceklerdir diye düşünüyoruz. Burada tabii <laughs> Bohemian Rhapsody bizim çok sevdiğimiz bir safkan. Bakalım bu ikisini mücadele edebilecek mi? Bohemian Rhapsody boş bir at değil ama biz burada tek hakkımızı burada kullanıyoruz. 5 ve 6 banko. 9. koşudayız.
Baktığımız zaman 9. koşuda Maiden bir mücadele var. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkıyorlar. 10 tane safkan içerisinde 4 tane at burada. Ön planda 4 numaralı Kurşun Baba Mehmet Kaya ile 6 numaralı Oğlum Yaman Nurettin Şen'le, 1 numaralı Buzlu Efe Selim İpek'le ve 2 numaralı Kelemerli Bey Cemal Paso'yla arkadaşlar. Burada 4, 6, 1, 2 diyoruz. Günün sürprizini de arkadaşlar burada Vanga yapabilir. Dikkat bu safkana. İşte kötü bir safkan değil bu. Ama bize burası için 4, 6, 1, 2 yeterli. 10. koşudayız. Son koşu artık Bursa'da. Saat 18'de. Şartlı 2, 3 yaşlı İngilizler 1700 metre için başlığımız var. 10 değil 20 tane at arkadaşlar. 20 at var burada. 6 tane safkan burada yazacağız. 5 numaralı Stark diyoruz Tolga Yıldız'la. Arkadaşlar bakın normal şart altında bu yarışı Stark'ın kazanması lazım bizim ilk atımız. Burada gerçi 10 numaralı kulvardan çıkıyor, ne olursa olsun 1700 metre öyle küçük bir mesafe de değil. Stark için her şey onun lehine. 10 numaralı Earth and Grey Mertcan Çelik'le, o da aynı şekilde şansı sahip. 1 numaralı Tightrope ve Unicorn arkadaşlar, ikisinin de geliri var bunların. Gelmiş olmalarına rağmen yani bu Tightrope ve Unicorn'un da ilk koşusu zaten birincilikle tamamlandı. Bizim üçüncü atımız olmuş oluyor. 6 numaralı Marelina Furkan Karakurt'la, 3 numaralı Queen of Flowers Halef Katı'yla arkadaşlar mutlak düzeyde yazılması lazım bu safkanın. Çok iyi bir safkan bu. Geldi geçen iki koşuya var. Şimdi yine gelebilir ve 15 numaralı burada Brave Ella Burak Akçay'la gününün sürprizini yapabilir arkadaşlar. 17. kulvardan çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Burada pardon 17. kulvardan çıkmıyor. Brave Ella 7. kulvardan çıkıyor. Evet, 7. kulvardan çıkıyor. Tabii ki burada bakarsınız arkadaşlar, varsa eklemeniz gereken mutlaka ekleyin. Bir şekilde bizim pas geçtiğimiz olabilir AGF oranlarına göre. Burası 5, 10, 1, 6, 3 ve 15 diyoruz. Sizlerin de atı varsa mutlaka buraya ilave edin diyoruz arkadaşlar. Evet, Bursa ile ilgili söyleyeceklerimiz sona erdi. Bugün Bursa'da 10 yarışlık programı değerlendirdik. Herkese iyi bir hafta geçirmesi dileğiyle, sağlık, mutluluk, huzur ve bol bereketli olması dileğiyle arkadaşlar bir sonraki videomuzda Elazığ ile ilgili olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Herkese bol şans, hoşça kalın.